Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki videolara tepki vereceğiz. Mikrofon aldım yine. Ronaldo. Güzel çalım. Tralalelo tralala mı? Anlayamadım videoyu. Oha. Yuh lan. Şu an kaçtı karşı gelenler düşman tadı. Seri sardı Bizans kaçtı Yunan düşmandan kaç. Seri Karabasa. Düşman kaçtı karşı gelenler şardan tattı. Seri sardı Bizans kaçtı seri bakmadan kaç. Şiran Cihan.
Ballerina cappuccina.
Mi mi mi. Ballerina cappuccino.
Oğlum bundan sonra 276 saat telefonla, 927 saat tabletle, 327 saatte bilgisayarla oyun oynayacaksın.
Seni çok seviyorum baba.
Oğlum bundan sonra 276 saat telefonla, 927 saat tabletle, 327 saatte bilgisayarla oyun oynayacaksın.
Alın bunun iyi bir sırrı var.
Seni çok seviyorum.
Oha!
Oğlum bundan
Steeper with how with riches, trees and visual riches, lower attack.
Kanalıma yeni abone olan rastgele bir takipçime bu Mr. Beast oyuncağının figürünü vereceğim.
Ya ben zaten aboneyim. O burnu kırıldı adamın. Da na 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 na. Chan chonni kırgara jump on one two three kırva so two chi gira fo so li sa da koro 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 doka.
Ay niye bizi takip ediyor?
Kereviz vs ay.
Tezcan bu, Tezcan. Uy baba pro, baba pro. Mert gözlerden yüzü görünmez. Her yaştan kişi. Bu ne lan? Ben buna abone değil miyim? Na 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 na. Marcus sakı kere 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 bere çay. Chunni. Kore jam dıkı o ne na one two three kiri so two she get four so ni ta de kore kere kore no ka. Düşman kaçtı, karşı gelenler düşman tattı, şehri sardı, bize az kaçtı, Yunan hiç katmadan kaçtı.
Eğer bir telefonun veya tabletin varsa bir parmağını indir. Sadece zengin çocukların sahip olduğu şeyler. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen dünya nüfusunun %97'sinden daha zenginsin demektir. Ama sadece en zengin çocuklar son madde için parmağını indirebilir. Eğer ailenin arabası varsa bir parmağını indir.
Oğlum ailenin arabası olmayan
Eğer ailen sana hiç para verdiyse bir parmağını indir. Eğer abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Çocukken çalışmak zorunda kalmadıysan bir parmağını indir.
Hayır. Hayır.
Eğer buzdolabında yiyecek varsa bir parmağını indir.
Tabii ki var.
Eğer üçten fazla kıyafetin varsa bir parmağını indir. Eğer kendine ait bir yatağın varsa bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna bastığında ilk çıkan kişi sana daha önce bir şey verdi.
Oha. Da na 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 ra. Tuk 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 sahur. Ne? Yeter lan.
Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini biliyor musunuz? Ben anlatmadan önce Tung Tung Sahur
Biraz sensiz. Ich weiß nicht, so sticky wolli, so savage, it's a wicked score. Talk about this, often for İbrali boy, Matuşasizlara, Rasna, Big Vostok, İki vasti, sos iki volyo, Kujavet, iki iki boy, Tu sarata, so very well, zamanla, İbrali boy, ma. Yalan lan bu.
Burası Vastok. İki West Source volume Percentage iki Bitcoin two parantez volume mo ibrale poy papu.
Sizin Wi-Fi şifresi neydi?
Wi-Fi şifresi mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, tire, Excalibur, yan tire, K'si büyük kadayıf, italik.
Oh! Onun dişim.
Mermer ve M'ler küçük X, Y, Z nokta Elon Musk gel bize 47 kimse girmesin.
Aa.
Bir ışık gördüm. Elbette görürsün.
Yine unutulduk, yine yine. Adım Arın, Arın'ı kimse koymuyor. Yine unutulduk.
One, two, three. Not only you and
One,
Two, three.
Now it's only you and me.
One, two, three. Now it's only one, two, three. Not only you and me.
One, two.
Oğlum bu çalmış lan. Aga be. Kapatılmasaydı oynuyordum ben.
É o brabo da puta.
Tuk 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 sahur la Lamine Yamal sahur. He, Lamine Yamal Müslüman da doğru ya.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hacı değil mi?
Kız saçı.
Bu dünya.
Bu akımı hiç anlamıyorum ya. Hiç anlayamıyorum. Yani ne demeye çalışıyor? Ne çalışıyor ya? O çok şey falan mı diyor? Yumuşak falan mı diyor? Yeah, inside.
Ha, dur bir dakika. Hi. Ikomi. Ah, yeah, yeah, yeah. Para, so very good. So, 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 Bala. Bala. Uy. Bismillah. Abi ben sahura kalktım, bir şey yapma. Oğlum bunlar gerçekten Japonlar mı yapıyor?
Rafa Silva'nın enleri. En sevdiği futbolcu Luis.
Smile. Very very good versus. Ne lan? Çek. This goal diyor. Yani this goal. E ne olmuş? Ronaldo rovaça da atıyor oğlum.
Ballerina Cappuccina versus Ballerina Cappuccina Funk. Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Ballerina
Di Cappuccino Assassino.
Cappuccino. Boom. Bu adam her şey deniyor ya. Evet, ne olmuş? Köpeğe bak lan. Sulayla birlikte buraya koyuyor. Lan bu nasıl koyuyor? Ya oğlum yalanmış. Oğlum bu ne lan, ikisi aynı takımda yapmışlar.
Bayraklarda sıfırım arkadaşlar.
Hani sıfırdın diyecek.
Amerika.
Sen sıfırdın diyecek.
Bayraklarda
Ha, what you asking? The to be. Yeah.
Cüzdanında para olmamasını
Oğlum Allah'ım ben şunu biliyor musun? Allah'ım yaram. Dur bir dakika. Allah'ım yaram. Babaannemin kurgu değil dediği video. <laughs> Babaannemin kurgu değil dediği video. Burada ben yazmıştım bu arada. Babaannemin kurgu değil dediği video demiştim. Ya ne alaka ya? He. Allah'ım yarabbim. Oğlum Sivas'ta okyanus mu var lan? Sivas. Oğlum bu okyanus da değil ki zaten. Türkiye'ye balina yok. Ve Sivas'ta deniz yok, okyanus da yok. Oha. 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 İsmail Kolası yerine yerli milli zafer gazoz için usta helal olsun. Ne la? Oha bir de böyle yapıyor. <laughs> Bu ne ya? Pasta yiyen pasta. Dünyanın sonu mu geliyor? Dünyanın sonu mu geliyor? Pasta yiyen pasta. Buraya da babaannemin kurgu değil dediği video yazdım.
Evet, günlük rutinimizi yapmalıyız. İnsan bulalım. Evet, şurada var. Yapıyorum. Biz burada enayi miyiz lan? Eve girin. Hashtag evde kal. Evet, günlük rutinimizi yapma.
Arkadaşlar adam abone olmamış, tıklamamış, videoyu tıklamamış, beğenmemiş arkadaşlar.
Bu arada bu jeller çok kötü arkadaşlar.
Ondan sonra yorum yapmamış, benden bir kutu jel istiyor. Ben sana
Bir kere arkadaşım yemişti. Kanser oldu şu an. Ben de yemiştim. Ateşlenmiştim. Benim annem yemişti. Annem de ateşlenmiş. Yani bundan yemeyin. Bu adam çünkü ölüyor. YouTuber'lar manyak çünkü. Ben de manyağım. Kabul ediyorum. Bu ne lan?
Yes or no?
Yes.
Bence
Yes or no?
Yes.
Yes or no?
No.
Yes or no?
Yes.
Ama bence iyi.
Yes or no?
Yes de.
No.
Yes or no?
No.
Oh, yes or no?
Yes.
Ben de.
Yes or no?
Yes.
Oh.
Döner mi? Oy.
Yes or no?
Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda dilini ısırıyorsun?
Lan beynim okudu.
Neden dilini yanlışlıkla
Oha lan.
Ballerina
Cappuccino. Oha. Adam yüzü döndü lan. Oha. He. Lan. Oğlum adamın ağzı çıktı.
Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
O kadar mı?
O kadar.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Of ya, dördüncü madde olacaktı. Yanlış yazdım. Vereyim mi? Kanka tükenmez kalem.
Neyse ki şanslısın. Çünkü okula Tipex getirdim.
Ne işe yarıyor ki?
Defterini ver. Sihiri izle. İşte bu kadar tertemiz oldu.
Oo! Bir dakika bakayım.
Çizgileri bile kapatıyor.
Bitiriyorsun ya, ver şunu.
Ne abarttınız ya? Yok A, yok U. Saçma sapan tepkiler. Alt tarafı Tipex. Ana yanlış yazdım ya. Tipex'i alabilir miyim? Aa! Of ya.
Tudo que cê sabe o Guga vai analisar.
Pelkas.
Tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode.
Parusi.
Kırılmıyor bu ya.
Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda
La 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 la. A, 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 a. Arkadaşlar video bu kadardı. Birazdan sporum olacak. Spora geç kaldım. Görüşürüz. Bay bay.